Gördüm gördüm. Efe bak rakun. Gel bakalım başka ne var?
Hırsız gibi.
Kirpileri geçtik.
Dur bir geç. Şuna bak.
Burada ne var? Dur. Evet. Efe şunlara bak. Hindilere bak, hindilere. Hindilere bakın.
Ay bunun suratı ne böyle?
Ay çok değişik bir suratı var.
Anne baba bu nasıl görüyor?
Gözleri sağda solda.
Neden?
Aa, o ne öyle? Papağan mı ne o?
Tavus kuşu, tavus kuşu.
Tavus kuşuna bakın.
Tavus kuşu dışarılara çıkmış ama nasıl çıkmış?
Bilmiyorum Emre, Efe gitsene. Efe bak bak. Aa, herkes üzerine yapıyormuş. Bak bak. Bak şuna bak Efe.
Hangisine bak, maymuna bak.
Maymun. Ben dedim size maymun da var burada. Dur maymunlara bakacağız şimdi Efe.
O nasıl çıkmış oradan?
Oo, gel gel. Bir dakika dur, video çekmem lazım. Wow. Nasıl açtı?
Gördün mü abi sen de?
Efe maymunlara bakalım.
Sen de bak.
Bak bak dur.
Bak bak bak. Ay bak onlar da bizim kızların önüne oturdu. Ay Muhammed gel. Ya ben de geleceğim. Muhammed bak.
Babası Efe'yi kucağına alsana. Gel bak bak.
Çek çek Hasan çek.
Bak bak maymun gidiyor bak bak.
Nerede?
Bak şurada.
Bari yakından
Portakal yiyorlar herhalde maymunlar. Portakal koymuşlar yesin.
Mandalina mandalina. Öbürküsü nerede? O da tavuğda.
Bak maymuna. Efe sen tavus kuşunu gördün mü? Sana da göstereyim gel. Gel bak. Gel bak gel.
Hadi.
Gel gel gel. Gel. Pardon. Gel. Gel bak bak. Bak.
Korkudan açıyor şu an. İnsanları korkutmaya çalışıyor. Kendini korumaya alıyor, korkutmaya çalışıyor. Korktuğu için öyle kendini kabartıyor, anladın mı?
Gördün mü? Nil Zeynep.
Korkuyor ya, o yüzden kendini
Gördün bak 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 bak. Gördün mü Efe? Gel ablayı bulalım, ablayla babayı gel.
Çok güzel ya. Aşkım bak ne güzel açmış.
Koş ablayı bulduk koş.
Burada var ama bunlar açılmamış. Açılmamış.
Leyleklere bak.
Şu an nasıl uçuyor ya?
E orada da var bak aynı şey. Evet.
Daha güzel açıyor.
Çok güzel.
Baksanıza.
Bak. Hareketlere bak. Yapıyorum lan bu sporu.
Evet böyle de var.
Gel hadi yürü seni peşimi bırakma anneciğim. Çok kalabalık. Gel kızım. Gel bir tanem. Gel bak burada da ne var? Tavuklar mı var? Gel anneciğim.
Anne gördün mü oğlum? Ne kadar
Ha, tavuk galiba. Ne bunlar? Hindi mi? Horoz mu? Habeş tavuğuymuş. Habeş tavuğu. Hadi gel Efe ileriye doğru bakalım.
Aman oğlum ya değişik tavuk.
Nasıl ötüyorlar? Gel. Orada Nize gel. Orada da var. Sen bence kardeşin elini tut. Ben de telefon tutuyorum ya. Ben de Efe'nin elini tutayım. Heh. Dur bakalım başka ne var? Burada daha bir şeyler var. Leylek var. Gel bakalım gel. Gel kızım. Bak Efe.
Arı var anne. Elini, Efe çek elini.
Bir şey olmaz.
Isırır.
Bak bak Efe. Ne güzel yüzüyorlar değil mi? Bak bak. Nasıl yüzüyorlar.